Kardeş bir dakika, dur. İstanbul, bana bak. Ulan ne kadar herif bunlar be. Kovboy yolda kaldı. Kovboy yürür ama.
Şu gecekondu denen iğrençliklerin yerine yükselecek blok apartmanları düşün Sadullah.
Asıl zoru Ankara'dan iskan müsaadesi almaktı. Politikacılığıma dua et, benim kıymetimi bil.
Bilmesem seni kendime ortak alır mıyım senatör?
Ortaklığımızın ve yakında evlenecek çocuklarımızın şerefine.
Öyle. Bizi paraya boğacak bu projenin şerefine. Geldi bizim mirasçılar. Merhaba. Merhaba, hoş geldiniz. Tam 600 bina, 18'er katlı 600 blok, muazzam bir kent olacak. Ve de net karımız 900 milyon lira.
Milyar de şuna milyar!
Aman baba, kefenin cebi yok ki.
Şu soğuk şakaları yapmasan olmaz sanki canım.
Şaka değil baba, atasözü. Milyonlar, milyonlar, milyarlar. Para, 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 başka bir şey konuştuğunuz yok ki.
Tek istediğim Cem'le bir an önce evlenip bize bir torun vermenizdir.
Aslında istediğiniz torundan çok Cem'in babasıyla ortaklığı pekiştirmek.
Yoksa benden evlenmek istemiyor musun Canan?
Seni ömür boyu nasıl çeker insan?
Şakanın tadını kaçırıyorsun.
Şaka değil ki.
Bozuluyorum ama.
Sen doğarken bozulmuşsun, İmza Orhan Gencebay. Hadi bize bay bay, diskoteye gidiyoruz. Hadi gel canım, gel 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 gel.
İyi eğlenceler.
Gel.
Güle güle, güle güle yavrum. Gecekonduların tahliyesinde planladığımız arazi Yedi Bela Recep'in haraç mıntıkası.
Peki ne düşünüyorsun?
Mardinli Arif'i. Onu kiralayacağım. Şu bizim Marlboro işini halleder.
Harikasın, muhteşem!
İşte inşaat yerimiz. Bu gecekonduların hepsini yıktıracağım. Yalnız Yedi Bela Recep'i temizlemek senin işin.
Kolay, hallederiz. Yalnız halkı ürkütmemek lazım. Aralarında anlaşıp birlik olurlarsa işimiz zorlaşır. Başa çıkamayız.
Hiçbir bok yiyemezler. Burası benim malım. Defolup gitsinler. Ben mi çağırdım onları köylerinden? Ne işleri var İstanbul'da? Hı? Şehrin tüm güzelliğini bozdular. Bunların eline iki kuruş sıkıştırdık mı, nasıl olsa sevine sevine çeker giderler. Nerede olsa yaşar bu ayılar. Benim yaptıracağım blok apartmanlarla buraları cennet olacak, cennet. 10 milyon.
Anlaştık.
Anne çişim geldi.
Tuvaletin yolunu bilmiyor değilsin ya, hadi git yap.
Kes şu gürültüyü abi, ayıp değil mi? Şimdi anlaşıldı. Bu Tekin'in sesi, plağı çalan da Metin.
Kapat şu bereti, yoksa kapıyı kırıp içeri gireceğim.
Hacı Bey bizim çocukların gürültüsünden yakınıyordu. Burada olsaydı da kendi kazık kadar oğlunun yaptığını görseydi.
Abi mahalleye rezil oluyoruz. Bu gidişle dünya gerçekten batacak. Biz de onunla birlikte batacağız. Sustur şunu.
Bu alık damat yukarı çıkacağına aşağı iniyor. Aa, saati ne kurcalıyorsun?
Sabahın altısını ayarladım. Herkes uykudayken ben sigortayı sıkıştırayım da durum anlaşılmasın.
Zevceniz gene çamaşır mı yıkadı bugün?
Zevcemin bugün ya da başka gün ne yaptığı sizin üstünüze vazife değil Bay Hacı.
Vazife efendim, vazife! Suların gene kesik olduğundan malumatınız var mı?
Evet, kesik. Termosifondan su almak zorunda kaldım yemek için.
Zevceniz ne zaman çamaşır yıkasa sular kesiliyor Kerim Bey.
Bağışlayın ama siz ne demek istiyorsunuz Hacı Bey?
Şunu demek istiyorum. Lütfen zevcenize söyleyin, suyu idareli kullansın.
Zevcem karşınızda duruyor, neden kendisine söylemiyorsunuz?
Siz gelmeden önce biz su kesilmesi nedir bilmezdik. Şebeke suyu kesildiğinde depodaki suyla idare ederdik.
Biz banyoyu doldurup içinde ördek yüzdürmüyoruz ya. Çamaşır, bulaşık derken harcanıyor işte. Üstelik depodaki suyun bitmesini sizin kadar biz de istemeyiz. Ne diye kendi kendimizi susuz bırakalım Hacı Bey?
Benim sizden talep ettiğim akıl hocalığı değil Kerim Bey. Sadece suyu idareli kullanın yeter. Yoksa bu mevzuda bazı tedbirler almamız zaruri olacak. Daha unutmadan söyleyeyim. Çocukların kulağını bükün. Sokak kapısını da dairenin kapısını da öyle deli gibi çarpmasınlar.
Bizim çocukları bırakın da siz kendi çocuklarınızla ilgilenin biraz. Kazık kadar oğlunuz siz evde yokken kafayı çekip mahalleye konser veriyor.
Saçma! Dünyada inanmam. Benim çocuklarım içki sigara kullanmazlar. Ona buna çamur atmayı bırakın Kerim Bey.
Baba, hacı amcanın nesi var?
Evi var kızım, evi var. Çabuk başladı. Beklediğimden de çabuk başladı savaş bu kez.
Motor. Gel Fatoş.
Günaydın küçük hanım.
Gene mi pasta? Aa!
Stop. Harika, harika. Aferin sana Fatoş, aferin. Melahat, dördüncü planı hazırlayın.
Aferin kız.
Hadi çocuklar acele edin, geç kalıyoruz.
Yavrum, canım kızım, evladım, Allah'ım, Allah'ım inanamıyorum.
Ağır ol amca, bıraksana, film çekim bitti.
Film değil, o baban kızım, senin öz baban.
Ne babası? İskele babası mı? Benim bir tane babam var.
Olur mu? Benim senin baban artık.
Bırak dedim, bıraksana be! Ciklet gibi yapıştı yahu!
Kimsin sen? Ne sıkıyorsun çocuğu öyle Mahmut Paşa fanilesi gibi?
Demek sensin o namussuz herif.
Kim ulan namussuz? Kim? Sen kimsin be?
Ben fabrikatör Naci Akman. Senin Fatoş diye isim taktığın şu kızın babasıyım. Çek ellerini yakamdan serseri!
Serseri senin sülale. Ağzını topla ya da yerden dişlerini toplarsın. Fatoş'un babasıysan bu boya gelinceye kadar neredeydin köpek soyu? Paranın kokusunu alınca aç kurtlar gibi üşüşüyorsunuz başına, değil mi?
Terbiyesiz küstah! Ben şimdi sana haddini bildiririm!
Amca! Kendinize gelin amca!
Çekil be!
Ah! Ulan namussuz, ulan alçak, al sana!
Kocamı öldürüyorlar! Ver elini! Yetişin ver!
Hop güm! Nasılmış beni babamdan almak?
O benim çocuğum! Gerekirse en büyük avukatları tutup alacağım elinden! Alacağım!
Nereden kızını alıyorum ben seni? Defolun gidin buradan.
Hadi yürü Nesrin!
Demek kıyı kıyı bana sokulmanın sebebi çocuğu almaktı.
Yanlış anladınız, bakın anlatayım.
Külahıma anlat. Yürü, geç kalıyorsun, amcam bekler seni.
Kaçalım buradan baba. Film de para da onların olsun.
Kaçalım yavrum.
Buyurun efendim.
Bir oda verir misiniz?
Tabii. Oda kirasını peşin alıyoruz. 3000 lira.
Tabii.
Bizim paramız var, verebiliriz tabii.
Şurayı doldurur musun? Çocuk Yıldız Fatoş kaçırıldı.
Ha? Ne?
Çocuk kaçırma suçundan tutukluyoruz seni.
Baba. Çok özledim seni baba.
Küçük bir yavruya babalık iddiasında bulunan bu adam işsiz güçsüz takımından bir kişidir. Bir tarafta öz yavrusundan ayrı kalmanın senelerce acısını çeken çocuğun gerçek babası, öbür tarafta hiçbir sorumluluk taşımadığı halde babalık iddiasında bulunan bir sahtekar.
O sahtekar değil, benim sadece gerçek babam o.
Otur bakayım yerine. Doğru oturmazsan dışarı atarım seni. Burası mahkeme. Haklı haksız burada meydana çıkar. Söyle bakayım şimdi. Yaramazlık yapmadan oturacak mısın?
Oturacağım hakim bey amca. Ama o adam da benim babamı haksız yere suçlamasın.
Gel bakayım sen buraya. Kaç yaşındasın sen bakayım?
60 yaşındayım hakim amca.
Olur mu hiç? Senin yaşın 6'dan fazla değil.
Siz çarpım tablosu bilir misiniz?
Bilirim, ne olacak?
Hesaplayın öyleyse, ben 6 yaşındayım. Yaşadığım her yıl 10 senelik çile çektiğime göre 6 ile 10'u çarparsanız 60 eder. Onun için 60 yaşındayım hakim amca.
Dinle yavrum. Şurada oturan adam seni kaçırmış diyorlar, doğru mu? Gerçekten kaçırdı mı?
Hayır hakim amca, neden kaçırırsın? Babam o benim. Asıl şu kadınla şu adam beni kaçırmak istediler. Ben gözüm dünyayı açtığımda yanında sadece babacığım buldum. Acıkınca beni o doyurdu, hastalanınca bana o baktı. Çok iyi insandır benim babam. Onu koruyun, hapisten çıkarın. Siz onu korursanız Allah'ın da sizi koruması için tüm kalbimle dua ederim. Ne olur beni ondan ayırmayın. O benim canımdır, kanımdır. Her şeyimdir o benim. Siz onu benden ayırırsanız ölürüm ben hakim amca.
Çocuğun bütün söyledikleri doğrudur. Kemal Bey henüz 2 günlük bir yavruyken onu sokakta bulmuş. Fakir bir adam olduğu halde ona bakmış, bu yaşa getirmiştir.
Peki sen nereden biliyorsun bunları?
Ben de babası kadar suçluyum. Çünkü onu sokağa bırakan benim. Şimdi suçlu sandalyesinde oturan adamın ona ne kadar iyi davrandığının en büyük ispatı, çocuğun ona olan sevgisi, ona olan bağlılığı ve gördüğünüz gibi candan savunmasıdır.
Yaşa Nesrin abla, yaşa!
Oturabilirsiniz. Buyurun.
Sayın Hakim, çocuğun müvekkilim Naci Akman'ın çocuğu olduğunu ispat eden delilleri daha önce yüksek mahkemenize vermiştik. Sanık küçücük bir çocuğu en çirkin şekilde istismar etmiştir. Müvekkilim geçen zaman içinde hep çocuğunu aramıştır.
Yalan! Aramamıştır.
Oturun. Size söz vermedim. Devam edin.
Sanık, ufacık bir çocuğun sırtından para kazanmak için sokaklarda oynatıp şarkı söyletmiştir. Şimdi de film çevirtmekte, zavallı bir çocuğu sömürmektedir. Fatoş'tan ayrılmak istememesi, ona olan sevgisinden değil, çocuğun kazandığı milyonlar içindir.
Evet.
Bu adam toplumdan sürülmeli, insanlardan uzak tutulmalıdır. Onun için en ağır cezayı istiyorum. Ayrıca yüksek mahkemenizden müvekkilime sembolik olarak 1 lira manevi tazminat ödemesini talep ediyorum.
Bu kadar gürültüyü 1 lira için mi yapıyorsun? Ben sana 5 TL vereyim de sus.
Gürültüyü kesmezseniz salonu boşaltırım.
Hakim Bey, söz istiyorum efendim.
Buyurun.
Kızımın çevirdiği filmlerden aldığı paralar bizzat Fatoş ismine bankaya yatırılmıştır. İşte cüzdanı.
Evet, paranın büyük bir miktarını yatırmışsın.
Geri kalanı ev kirası, giyim gibi giderler için harcadım. Buyurun, o giderleri de kalem kalem yazdım.
Ev kirası, Fatoş'a pabuç 2 tane, fanile, don, çorap, şapka, elbise vesaire. Anlaşıldı. Çocuğun parasına dokunmamışsın.
Yaşasın!
Atarım dışarı ha.
Affedersin hakim amca.
Davacı taraf, 1980 doğumlu ölü Hülya'dan doğma Fatoş'un Naci Akman'ın öz çocuğu olduğunu ispatladı. Senin buna bir diyeceğin var mı?
Sadece bir çocuğu peydahlamış olmak babası olmaya yetiyorsa söyleyeceğim bir şey yok. Fatoş'u ben kundakta bir bebekken buldum. Hem ana hem baba oldum ona. Altını temizledim, mamasını yedirdim, bezini yıkadım. Dizlerimde yatırıp ninni söyledim. Et tırnak olduk onunla. Beraber aç, beraber tok yaşadık. Beraber gülüp beraber ağladık. Hastalandı. Sabahlara kadar başucunda bekledim. Marifet diye anlatmıyorum. Çocuğunu seven her ana baba yapar bunları.
Ama şimdi suçlu mevkiinde ben değil, yavrusunu sokağa atan, sonra milyonlar kazandığını öğrenince ona sahip çıkan şu adam oturmalıydı sayın hakim bey. Sorarım size, bir çocuğun babası onu peydahlayıp sonra sokağa atan mıdır? Yoksa onu canı gibi sevip büyüten, uğruna her şeyi göze alan mıdır?
Babacığım! Babamsın, öz babamsın benim. Benim senden başka babam yok. Beni sakın bırakma.
Yanındayım. Ayrılmayacağız yavrum.
Yalvarırım hakim amca. Ne olur bizi ayırma.
Gel, gel yavrum.
Bak oğlum, İnsan olarak çok dürüst ve fedakar davranarak Fatoş'u büyütmüş, bu yaşa getirmişsin. Evet, sana çok acı gelecek. Ama yasalara göre onu gerçek babasına vermek zorundayız.
Haksızlık! Haksızlık bu hakim bey!
Karar! Gereği düşünüldü. Fatoş Akman'ın öz babası Naci Akman'a verilmesine, sanık Kemal Soylu'nun tahliyesine, temyiz yolu açık olmak üzere karar verildi.
Gidiyoruz Fatoş, gel, gel.
Bırak, bırak diyorum, bıraksana be! Babamı istiyorum ben. Beni ayırmayın babamdan. Bırakma beni baba. Ne olur bırakma.